Arkadaşlar herkese merhaba. Bu ara bana gelen en çok sorula-, sorulan sorulardan bir tanesi Copper'ı nasıl Gold'a çevirdin? İşte Copper'la nasıl gold aldın? Onu anlatacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar hesaba gireyim. Root'a bırakmıştım. Şu kutuyu da hemen bir dakika. Neyse sonra onu yaparız. Şimdi burada kaç tane Copper'ımız var? dört yüz otuz yedi. Şimdi markette size göstereyim. sekiz yüz otuz yedi tane, bin altı yüz tanesini de Draco'ya çevirdim. Darksteel'e çevirip oradan Draco'ya çevirdim. Arkadaşlar mesela görüyorsunuz. Pot satarak, e, Copper'ı Gold'a çeviriyorum. Bu nasıl oluyor? Şimdi hep birlikte yapmaya çalışalım. Hemen Castle'a gelelim. Şuraya. Potion yani pot. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Ben çok satış yapıyorum. Genelde Draco'ları Gold'dan yani satış yaparak karşılıyorum. Şimdi arkadaşlar bende kaç tane pot var? iki bin sekiz yüz doksan dört. Şimdi deneme amaçlı şuradan bir tane pot alalım. iki bin sekiz yüz doksan dört. Şimdi iki bin sekiz yüz doksan beş. Burada market işareti çıkması lazım satabilmem için. Yani normal büyük pot alınca markete koyamıyorum. Şimdi bunu nasıl marketli olana çevireceğiz? Arkadaşlar bir alt modeli olan yani şu küçük podu alıyoruz. Max diyeyim. Hemen alayım ben buradan. Şimdi bunu craftlayacağız. Nerede craftlıyoruz? Hemen şurada şu çekişler var ya gördüğünüz. Şunda silah basarsınız. Bunda da pot kutu tarzı. Şimdi arkadaşlar bununla geliyoruz. Yani bir üst modeli craftlayacağım. <clears throat> Craftlıyorum. Tamam, dört yüz yetmiş altıya beş yüz yirmi üç. Yani yarı yarıya bize ortalama şey veriyor. Tekini markette satabilmemiz için, tekini de normal satamay-, satamayacağımız şekilde. Şimdi arkadaşlar geliyoruz hemen çantamıza. Kaç? bin yirmi dokuz tanesi, e, markete koyabileceğimiz. Yani bakın gördüğünüz gibi öncekinde yoktu. Şunda yok. Bunda var. Şimdi arkadaşlar bunu hemen market fiyatına bakalım. dört bin tanesi yüz yirmiye koymuşlar. altı yüz tanesini yirmi üçe. Biz de bin tanesini yirmi beşe koyalım. Hemen market geliyoruz. bin yirmi dokuz tanesini şöyle yirmi beşe koyalım.
Max diyelim direkt. Uğraşmayalım. Hemen hop. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben burada çok satışlar yaptım. Arkadaşlara da anlattım. Şu an o marketteki satışlar hep ondan dolayı. Çoğu arkadaş öğrendi. Bakın arkadaşlar hep sattıklarım. Daha burada elli tanesi gözüküyor. Aşırı derecede sattım. Bakın benim diğer hesap var. Bunu deneme yanılma amaçlı kullanıyorum. Yani bu çöp hesabım. Burada bile bir K gold oldu. Yani öylesine kullanıyorum ben bu hesabı. Şimdi bakalım burada markette neler satmışız. Bakın arkadaşlar. iki yüz tanesi. Bakın. Hep pot satmışım. Gördüğünüz gibi fazla koymamaya çalışın. Fazla alan olmaz. Adam anlık acil sıkıştığı zamanlar alıyor. Nasıl mesela acil? Makıcısı görebiliyorsunuz. Portaldan. Adam buraya giriyor işte. Kırmızıya denk geliyor. E, potu kalmıyor. Buna saldırıyorlar. Potu kalmayınca ne yapıyor? Hemen markete tak gel buraya diyor. Giriyor içeriye. Buradan hemen pot satın alıyor. Hemen tıklıyor şöyle hop diyor, çantasına düşüyor. Yani o kırmızıyı bırakmıyor abi. Zaten adam zar zor oraya gitmiş. Yani bu şekilde arkadaşlar bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun.